Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve bu bölümde The Ekip yapıyoruz. Yanımda Serpotilla, Tunç, Cem hepsi var. Ee, Tunç hoş geldin. <laughs>
<laughs> Peki öyle olsun.
Cem yaz bunu oğlum.
Yazdım abi, yazdım.
Yaz abi yaz. Lazım olur Master Builders'ta.
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç ve Serpotilla var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selim abi. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? <laughs>
Selim abiyle birlikte efsane zümrüt kapışması yapacağız. Hoş geldin abi. Gene kafanı çok pis sallıyor.
Hoş bulduk Sarp.
<laughs> Oyun portalda Selim abiyle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Yapma abi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç ve Sarpotilla var. Zaten kamerada görüyorsunuz şu an. Üçlü facecam yapıyoruz arkadaşlar. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tunç hoş geldin de oğlum senkron yapacağım ya. <laughs> Ya arkadaş. Beni...
Tamam, bir şey söyle, senkrona yardımcı ol.
Tamam şu an oldu Tunç. Sağ ol, teşekkür ederim. <laughs>
Okey.
Darius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Rodinya'dan Tunç'la beraber Hardcore serisine devam ediyoruz. Şu an üçüncü bölümdesiniz. Ben Cem Saraç. Tunç hoş geldin.
Hoş bulduk. Radyocu musun oğlum?
Evet, ben Cem Saraç falan diye niye dedim bilmiyorum ama.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz.
Hoş bulduk Selim abi.
Hoş.
Çünkü ben ben de öyle çok şey vardır. Yani bir oyundan acayip sıkılırım. Bir sene uzak kalırım. Bir sene sonra tekrar dönerim. <clears throat> Ama şunu yapmam yani. Ee, yok işte bir milyon izlenecekmiş. Yok abi eski ekiple işte biliyorum izleneceğini. Ben salak mıyım yani? Ben de biliyorum izleneceğini. Belki girsek beş kişi eski ekip arkadaşlar hoş geldiniz falan böyle eski bir ruhu canlandırsak. Ben de izleniyorum. Biliyorum izleneceğini. Ama istemiyorum arkadaşlar. Yani sırf izlenecek diye de istemediğim bir şeyi yapmam. Biz bunu Sarp'la mesela çok konuşmuştuk daha önceki videolarda falan. Bilmiyorum eskiler hatırlıyorlar mı?